Öğretmen Kemal filmi pek bilinmiyor. Çünkü Cüneyt Arkın'ın Bizans'ı tek başına dağıttığı ve Müslüman Türk'ün gücünü tüm dünyaya gösterdiği filmler televizyonda her gün yayınlanırken bu film pek yayınlanmıyor.
Utanç bu be! Yaşam boyu utanç!
Ama bu film Cüneyt Arkın'ın belki de en iyi filmi. Hem de içinde birçok siyasi mesaj var. Bu videoda hem bu filme özet geçeceğim hem de saklı mesajlarını ortaya çıkaracağım. Hemen başlayayım, zaten anlayacaksınız. Film Atatürk'ün doğumunun yüzüncü yılı vesilesiyle bin dokuz yüz seksen bir yılında çekilmiş. Öğretmen Kemal'in ismi de tabii Mustafa Kemal Atatürk'ten gelme.
Öyle buyurdu Gazi Mustafa Kemal.
Kemal öğretmen idealist Atatürkçü bir öğretmendir. Cumhuriyet'in eğitim seferberliği kapsamında Kürtaj dayının bile görünce bu nasıl yobaz bir köy diyeceği bir köye gider ve o köyü modernleştirmeye çalışır. Filmin geçtiği yıl bin dokuz yüz otuz sekiz. Film akarken hala Atatürk yaşıyor ama filmin sonlarına doğru ölüm haberi geliyor.
Ben senden öksüz kaldım.
Bu arada film on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinden hemen sonra çekilmiş. Filmin şimdi detaylı mesajlarına gireceğiz ama ana mesajı şu. Bizim halktan adam olmaz. Bunların fikirlerini dinlerse gider en yobazı seçerler. Biz tepeden gelip doğru olan neyse halk karşı gelse bile onu yapmalıyızdır. Yani filmin ana mesajı dönemin askeri rejimine paralel. Gelelim filmin kendisine. Film öğretmen Kemal'in uzaklardan köye geldiğinin görülmesiyle başlıyor. Onu gören köylü çantası olduğunu görünce tahsildar yani vergi toplayıcısı sanıyor.
Eminim ki tahsildar, çantasından belli.
Film bu sahneden sonra başka bir sahneye geçer. Köyün imamının köylüye tütün sattığını ve borçlandırdığını görürüz. Bunu yaparken de
Biz köylümüzün hizmetkarıyız.
der. Bu laf bana bir yerden tanıdık geldi. Neyse, köyün çocuğu gelir. İmam ve diğerlerine çantalı birinin geldiğini söyler. Çantayı duyunca herkes vergi müfettişi sanar ve mallarını saklamaya başlar. Hayvanlarını etrafa salar. Çünkü vergi müfettişi malların oranına göre vergi alacaktır. Neyse, öğretmen Kemal köye varır. Köydekilerle konuşmaya başlar. İmam ona yemek hazırlanmasını emreder. Ama Kemal'in tahsildar değil muallim olduğunu öğrenince herkesin yüzü düşer.
Ben tahsildar falan değilim. Öğretmenim.
İmam da yemeği iptal eder. Bize öğretmen gerekmez deyip köyden kovmaya çalışırlar.
Çünkü muallim efendi hemen dönmek ister.
Ama sonra bir kolu kopmuş, kafasında kalpak olan yaşlı bir adam gelir. Kemal'in öğretmen olduğunu duyunca selam verir. Diğerlerinin aksine ona çok iyi davranır.
Atamız emretmiş, köylüm okusun demiş.
Bu adam Yakup Kadri'nin Yaban romanına bir göndermedir. Yaban romanında Ahmet Celal birinci Dünya Savaşı'nda bir kolunu kaybetmiş bir subaydır. Artık hayattan bezdiği için huzuru Anadolu'da bir köyde aramaya karar verir ve oraya gider. Ama Ahmet Celal batılı tarzda eğitim almış modern biridir. Köylülerse ağanın etkisi altında kalmış ve cahil. Ahmet Celal köylülere Kurtuluş Savaşı'nı anlatır. Bir şeyler yapmamız lazım der. Köylüler onu umursamaz, hatta ona Yaban adını takar. Kitabın ismi de buradan gelir. Ama kitabın sonunda Yunanlar köyü basar, yakar yıkar. Köylülerin ancak o zaman aklı başına gelir. Kitap Türk aydınıyla Türk köylüsü arasındaki yabancılığı anlatır. Kemal Öğretmen filmi de benzer bir konudadır ama ana metni biraz daha farklı. Kemal Öğretmen de köy Cumhuriyet öncesi Türkiye'yi temsil eder. Yani Atatürk'ten öncesini.
Kemal öğretmense Mustafa Kemal Atatürk'ü. Köydeki imam ve çaput bağladıkları ağaç dini taassubu simgeler. Kemal öğretmen gelip o ağacı kesmiştir.
Kör taassup, yıkacağım seni, yıkıl!
Aynı zamanda köyün bir ağası vardır. Ama o köyde yaşamaz, güzel bir evi vardır. Sadece köydekileri çalıştırır ve sömürür. Bu Osmanlı'dan kalma sömürü düzenini simgeler. Ayrıca ağanın beraber iş yaptığı Leon isimli ve Gevur Leon dedikleri adam halkı sömüren gayrimüslim tefecileri simgeler. Müslüman hoca, Leon ve ayrıca ağa Kemal'e karşı savaşır. Öğretmen Kemal ise bu üç güce karşı köyü modernleştirmeye çalışır. Aynı Atatürk gibi. Neyse, Kemal okul olmamasına ve köydekilerin onu istememesine rağmen köyde kalmaya kararlıdır. Gazi dayı ve muhtarla bir okul inşa etmeye karar verir. Bunu yaparken de
Sensin, benim, biziz devlet.
der. Bu laf dönemin cumhuriyet prensibine bir atıftır. Bu sırada köyde boynuna inek zili takılmış bir kız görür. Kemal okul açılınca gelirsen bunu çıkartacağız der. Burada kadınların mal ya da hayvan gibi görülmesi ve bunun ancak eğitimle düzelebileceğine bir gönderme yapılmıştır. Öğretmen okul yapmak için bir yer bulur. Ama köylü arsanın ağanın olduğunu ve dokunmanın günah olduğunu söyler.
Burası hiç olmaz, ağanındır, dokunmak günahtır.
Bu köşeleri tutmuş kapitalistlerin nasıl kutsandığına bir örnektir. Ağanın babası Osmanlı tımarıymış ve tapusuz her yer onunmuş. Neyse, Kemal öğretmen halkı okul inşaatı için ikna etmeye çalışır. Ama halk bu işte ağanın ve imamın onayını ister. Kemal öğretmen de
Bir ayağı tekkede, bir ayağı Mekke'de olanların yönetimi bitti.
bu durum Atatürk Türkiye'sinde artık sözün toprak ağaları ve din adamlarında olmayacağının alegorisidir. Ama öbür gün olduğunda inşaata kimse gelmez. Herkes bir bahane bulur. Çünkü ağadan hepsi korkmuştur. Bu sırada çarşaflı peçeli bir kadın
Boşunadır yorulduğun yabanın adamı, kimseyi bulamayacağız.
der. Bu yine az önce bahsettiğim gibi Yaban romanına bir göndermedir. Kemal öğretmen sinirlenir ve okul inşaatında kullanmak için adak ağacını yıkar. Halksa bu duruma aşırı sinirlenir ama bir şey yapamaz. Çünkü Kemal öğretmen her ne kadar tek kişi olsa da arkasında devlet vardır ve ona bir zarar verirlerse devletin alacağı intikamdan korkmuşlardır. Zaten bir sahnede Kemal
Belki ekmeğimiz aşımız yok ama askerine memuruna dokunanı yaşatmayan bir başımız var.
der. Bu da ona atıftır. Halk ağacı yıktı diye Kemal'e sen dinimize ters düştün der. Oysa dinimize ters düşenler bu ağaca çaput bağlayıp bundan medet umanlardır diye cevap verir. Bu olay da Atatürk'ün İslam dinini taassuptan arındırma çabasının bir alegorisidir. Neyse, köylü bir şekilde dağılır. Sonraki sahnelerde imamın kızı Kemal'in yanına gider. Öğretmene git buradan, seni öldürecekler, burada yabanı sevmezler der. Ve imam babası için
Dayı bey yokken onun gölgesidir, kılıcıdır, dilidir, merhametidir, zulmüdür.
gibi bir laf kullanır. Bu laf dinin sermaye sahipleri tarafından halka zulmetmek ya da sömürmek için kullanıldığına bir atıftır. Ondan sonraki sahnede de çocukların Kemal'i taşladığını ve köyden gitmesini söylediğini görürüz. Hatta bir sahnede öğretmen Kemal'i bir eşkıya vurur. Vurduktan sonra da çantasındaki zehri alkol diye içecekken uyarır ve ölmesini engeller. Bu iki sahnede halka rağmen halk için felsefesinin atıflarıdır. Neyse, Kemal bir şekilde imamı dize getirir ve aha bunu duyunca köye gelir. İlk başta öğretmene kötü davranmaz, elimi öp der.
Öpebilirsin.
Ama öğretmen Kemal elini öpmeyince düşman olurlar. Bu arada bundan sonraki sahnede askerin köye geldiğini ve öğretmen Kemal'e destek verdiğini görürüz.
Unutmak yok muhtar. Öğretmene yardım edeceksin. Ona uyacaksın. Bu Ankara'nın emridir.
Ağa da bunu bildiği ve devletten korktuğu için Kemal'e dokunmaya korkar. Ancak soğuk savaş yapabilir.
İstiklal mahkemelerini unutma dayı bey! Menemen'de olanları unutma!
Bir sonraki sahnede Gavur Leon dedikleri yabancı sermaye gelir ve çocuklar okula giderse tarlada malı kim toplayacak der. Ağa'ya öğretmen Kemal'e karşı destek olur. Neyse ağa sonra okula koyunlar sokar, okula giden köprüye hasar verir ve Kemal'i bezdirmeye çalışır. En sonunda gelir köylüye bir tane koyun kesip dağıtır. Bunu gören köylü bir koyun için birbirine girer. Aman ağamıza bir şey gelmesin der. Bunu gören öğretmen Kemal delirir.
Güneşin altında itişip kakışmanız payınıza düşecek parmak kadar et parçası için değil mi?
Siz bir koyuna bu kadar köle olursanız sizi daha çok silkerler der. Size bir parça et verenler her akşam bir kuzu yiyor der.
Bu kemik parçasını önünüze atan efendiler günde bir kuzuyu gövdeye indirmekte.
Ve pes eder, köyden gitmeye karar verir. En sonunda da boğulan kadını kurtarmaya çalıştığı için tecavüz ediyor sanılır ve linç edilir. Ama sonunda suçsuzluğu anlaşılır. Film burada köyde biter ve sonda çocukların okula gittiği modern bir köy gözükür. Öğretmen Kemal kendi ömründe modernleşmeyi görememiştir. Ama ondan sonraki nesiller onun açtığı yoldan yürümüş ve modernleşmeyi sağlamıştır. Öğretmen Kemal filmi Jacoben yani halk için halka rağmen felsefesini savunan bir film. Çekildiği dönem itibariyle bir propaganda filmi denebilir. Ama aşırı bir abartı yanı yok ve gerçekçi bir film olarak görüyorum. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip destek olabilirsiniz. Bu videodan önce Gurbetçi Şaban'ın siyasi mesajlarını anlatan bir video yapmıştım. Ona karta basıp gidebilirsiniz. O da çok iyi video. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.